Orada açlık ve susuzlukla perişanlar yani. Açlık ve susuz perişan insanlar orada. Evet, derneğimiz sadece ekmek yardımı ve su yardımı. Yani su yardımı da nasıl oluyor onu da söyleyeyim. Böyle büyük bir su tankeri var kardeşlerim. Mısır üzerinden inşallah hayır sahipleri oraya 5 tanker, 10 tanker, 3 tanker alınıyor ve oraya doldurularak tertemiz su Gazze'deki, Filistin'deki kamplarda onlarca Gazze'li çocuk o sudan istifade ediyor. Bu ne büyük bir sevap değil mi? Bak Recep ayı üstü değil mi? Evet. Yine orada bak ekmek. Sadece su ve ekmek yardımına izin veriyorlar İsrailliler. Bakın derneğimiz diyor ki hocam diyor sadece su ve ekmek yardımı. Bunun dışında bir yardım yapamayız yani. Şimdi sen desen hocam 10 tane ben deve, 100 tane de efendim koç kurbanlık Gazze'li çocuklara vermek istiyorum desen mümkünü yok. Dağıtılamaz. Sadece ekmek ve su, o da uluslararası anlaşma gereği ve Gazze'li çocuklar için kardeşlerim ekmek yardımı ve su tankeri su yardımına bugün sizin yardımlarınızı talep edeceğiz. Hatta bu bizim o kardeşlerimize yapacağımız en büyük Müslümanlık görevidir. Allah rızası için yapacağınız her bir iyilik karşılığı verilecektir. Gelin bu dünya alemi bir gün bitecek. İşte bunlar bizimle gelecek ve Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te, efendim Filistin'de, Gazze'de her gün çocuklar açlıktan, susuzluktan perme perişan ölenler var. Gelin derneğimizin aracılığıyla ekmek ve su tankeri, su yardımına Allah için katılalım. Beşer, onar, ellişer, yüzer ekmek yardımlarımızla bir Gazze'li masum çocuğu açlıktan kurtaralım. Gelin. Gelin canlarım. Evet, ekran altındaki numaralarımızdan arayalım. Birer, beşer, onar, ellişer. Bakın bir kilo ekmek yardımı 30 TL. Bir kilo ekmek 30 TL. Yani bir kişinin bir gün tüketeceği ekmek bu. 5 kişilik ekmek yardımı 5